Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dalgalı tığ işi modelimizi göstereceğim. Bakın üç boyutlu çok güzel bir model. Dilerseniz şal, dilerseniz yelek, dilerseniz böyle rengarenk çalışarak bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bununla yazlık kıyafetler ya da çantada çalışabilirsiniz. Çok güzel duracağını düşündüğüm bir model. Bu şekilde renk renk çalışabileceğiniz gibi, dediğim gibi böyle sade bir iple de çalışabilirsiniz. Yapımı da emin olun inanamayacağınız kadar kolay. Sadece bir sırayı yaptıktan sonra diğer sıralarda aynı uygulamayı tekrar ediyoruz sürekli. Şimdi ben başlangıcımı yapacağım. Bakın tığ işinde alt kısmın rahat, böyle bükülmeyen bir şekilde durmasını istiyorsanız bu başlama tekniğinizi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben genellikle kullanıyorum. Zincir çekmeden başlama tekniği bu. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Bunu saymıyorum. bir, iki ilmek alıyorum. İkinci ilmeğimin içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. bir, ilk ilmeğimin içerisinden ilmek aldım yine ve ikisini beraber topluyorum. Şimdi alt kısımdan şöyle çeviriyorum. İkili ipin altından, saç örgüsü kısmının altından geçiyorum. İlmeğimi aldım. Önce bir ilmek, daha sonra iki ilmek şeklinde topluyorum. Tekrar şöyle biraz altını çevirdiğimizde saç örgüsü kısmını görüyoruz. İki ipin altından, saç örgüsü kısmının altından geçiyorum. Şöyle biraz netleyelim. Daha yakından görmeniz için. İlmeğimi alıyorum. Önce bir, daha sonra iki ilmek. Tekrar çeviriyorum. Bakın burada belirginleşiyor zaten. Şurada görünen ipimizin dikine hemen ucundan boşluğa batıyorum ve saç örgüsü kısmının altından geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. Önce bir, daha sonra iki. Tekrar aynı şekilde İlmeğimi çıkardım. Bu yöntemi uyguladığınızda ne kasılma ne büzülme hiçbir şekilde olmuyor. Bakın bu şekilde hem üst kısmı saç örgüsü şeklinde hem de alt kısmı. Her türlü böyle motif tığ işi başlangıcında kullanabilirsiniz. Genellikle ben bunu tunus işi örgülerde de kullanıyorum. Çok güzel kıvrılmadan uç kısımları kalıyor. Son kez bir kere daha alalım. Tığımı batırdım. İlmeğimi aldım. Önce birli sonra ikili kapatıyorum. Sık iğne ile başlama tekniğini gösterdikten sonra bakın ilmeklerimi alarak hazırladım ben. otuz sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Bakın gayet normal. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz. Dilerseniz üstünü, dilerseniz altını. İki taraflı örgü öreceksiniz. Çok güzel bir model. Mesela tığ işi patik ördüğünüzü düşünün. Bu yöntemle alt tarafını başlayarak dönerek ördüğünüz zaman her iki tarafında da batacağınız yerleriniz hazır. Bu yöntemden ziyade bir de trabzanlı başlangıç ya da yarım trabzanlı başlangıç da yapabilirsiniz. O yöntemlerin, tekniklerin yapılışlarını da ayrı bir videoda göstermiştim. Tığ işi teknikleri adlı oynatma listeme bir göz atarsanız orada bulacaksınız. Şimdi modelime otuz sekiz tane sık iğne hazırladım. Şöyle iki dilim üzerinden anlatacağım. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. İlk sık iğnemin içerisine batıyorum. İlmeğimi buraya kaydırdım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın üzerine iki tane dolama yapıyorum. Aynı yere önce birli, daha sonra iki, iki, iki şeklinde topladım. Dörtlü trabzan yapıyorum. bir, iki defa doluyorum. Aynı yere battım. Önce birli, iki, iki, iki. Tekrar iki defa doluyoruz. Hep iki defa dolayarak yapıyoruz trabzanlarımızı. Aynı yere üç tane yaptık. Tekrar dördüncüyü de aynı yere yapıyorum. Ve beşinci trabzanımı da aynı yere yapıyorum. Bu kenar kısmına bu şekilde bir tane beşli yaparak başlıyoruz. Dolamamı yaptım. İkinci sık iğneme geçiyorum. Bir trabzan yapıyorum yine.
iki, iki, iki şeklinde. Dolamamı yaptım. Bir sık iğne atlıyorum, ikinciye batıyorum. Önce birli, sonra iki, iki, iki şeklinde. Dolamamı yaptım. Yine bir atlıyorum ikinciye. bir, iki, iki, iki. Bir, iki defa doluyorum. Bir tane atlıyorum ikinciye. bir, iki, iki, iki. Dolamamı yapıyorum. Bir tane atlıyorum ikinciye. bir, iki, iki, iki. Yine bir tane atlıyorum ikinciye. bir, iki, iki, iki şeklinde. Şuradaki beşlimizden sonra teklileri sayacağız. Burası ayrı. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. dokuz saniye tamamlayacağız. İkinciye batıyorum tekrar. Bu yedinci. İki dolamamı yaptım. Bir sık iğne atlıyorum ikinciye. sekiz oldu. Bir atlıyorum ikinciye. Önce birli, sonra iki iki şeklinde. Modelimiz boyunca trabzanlarımızı hep bu şekilde çalışacağız. Tekrar sayıyoruz. Bakın iki, dört, beşli aynı sık iğneye battık. Daha sonra yanındaki sık iğneden başladık. Birinciyi yaptık. Bir tane sık iğne atlıyoruz, ikinciyi. Bir sık iğne atla, üçüncüyü. Aralarda birer sık iğne atlıyoruz hep. Şimdi trabzanlarımızı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Dolamamı yapıyorum. Şimdi sık iğne atlamadan hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Birli, ikili, ikili, ikili kapatıyorum. Aynı yere beş tane trabzan çalışacağım. Bu ikinci, bu üçüncü, aynı yere bakın tek ilmeğimi kaçırıyordum oraya. Dördüncü oldu ve aynı yere Beşinci. beş sık iğneyi bakın iki, dört, beş aynı yere çalıştık. Şimdi tekrar yanındaki sık iğneye geçiyorum. Buraya da beş tane trabzan çalışacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradaki sık iğnemin üzeri içerisine de yine iki, dört, beş tane çalıştım. Şimdi tığımın üzerine dolamamı yapıyorum beşliden sonra. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Yine dokuz trabzan yapacağız. Birer tane sık iğne atlayarak. İlkinde atlamıyoruz. Bir sık iğne atlıyorum ikinciye. Bu ikinci trabzanımız. Bir sık iğne atlıyorum ikinciye. Üçüncü trabzan. Bir sık iğne atlıyoruz yine ikinciye. Bir sık iğne atlıyorum ikinciye. Bir sık iğne atlıyorum yine ikinciye. Bir sık iğne atlıyorum ikinciye. Kaç tane olduğunu saymayı bıraktım. Sanırım bu sekiz oldu. Hesapladığımız sık iğnemize göre. Şimdi bir sayalım. Şuradaki beşli grubumuzdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane çalıştık. Şimdi en son şuradaki sık iğneme bakın burada atlama yapmadık. bir, aynı yere ikinci, aynı yere üçüncü, dördüncüyü yapıyorum.
Ve beşinciyi yapıyoruz. Şöyle iki, dört, beş. Bakın beşli burası, tek sık iğneye battık. Dokuzuncudan sonra atlamadan beşinciyi yapıyoruz. Burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk trabzanımın belinden ilmek alıyorum ve ikisini beraber topluyorum. Sık iğne yapıyorum. Bütün trabzanlarımızı bu şekilde sağından girip solundan çıkacağız. İlmeğimizi alacağız ve sık iğne ile kapatacağız. Bu şekilde yaptığımız zaman ön tarafa katlanan şu görüntüyü elde ediyoruz. Bakın öndeki üç boyutlu görüntüyü bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde yaparak bütün trabzanlarımıza belinden giriyoruz ve sık iğne çalışıyoruz. Renk renk çalışacaksanız bu şekilde sık iğneyi yaptıktan sonra başa geldiğimizde rengi değiştiriyoruz. Yani bir renkle önce gidiş, sonra dönüşteki sık iğneyi yapıyoruz. Daha sonra diğer renge geçiş yapıyoruz. Çok güzel gelin yelekleri, şallar yapabilirsiniz. Çeyizlik. Çok kolay ve gösterişli bir model bana göre. Umarım siz de beğenirsiniz. Yine bebek battaniyesine de hızla ilerleyecek ve güzel bir model. Motifli çalışmalardan sıkıldıysanız bu modeli denemenizi tavsiye ederim. Ve son trabzanın belinden de aldım. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Şimdi ben renk değiştirmeden aynı renkle devam edeceğim. İlk sık iğnemin içerisine batıyorum. İlmeğimi aldım. Diğer ilmeğin içerisinden de geçiriyorum. Kaydırıyorum yani. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aşağıda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız burada da. Aynı yere beş defa trabzan çalışacağız. Burada zincirimiz birinci trabzan, bu ikinci trabzan.
üç, dört ve beş. beş tane trabzanımızı yaptık. Yine dolamamı yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. Bu birinci. Bir sık iğneyi atlıyorum. İkinciyi yapıyorum. Yine bir sık iğne atlıyorum. Diğerine üçüncü trabzanımı çalışıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. Diğerine dördüncü trabzan. Bir atla diğerine beşinci. Bakın atladığımız sık iğnelerimizi rahatlıkla görebilirsiniz. Bir atla diğerine. Altı. Bir atla diğerine. Yedi. Bir atla diğerine. Sekiz. Bir atlıyorum, diğerine batıyorum ve dokuzuncuyu yapıyorum. Yine de teyit etmek için bir daha sayıyoruz. Beşli grubumuzdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dolamamı yapıyorum hemen. Bunun hemen yanındakine atlamadan batıyorum. bir, aynı yere iki, aynı yere üç, aynı yere dört ve aynı yere beş. İlk beşli grubumu oluşturdum. Şimdi hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. bir, aynı yere iki, aynı yere üç, aynı yere dört ve aynı yere beş. Şimdi yanındaki sık iğneye batıyorum. bir, bir atlıyorum, diğerine İkinci trabzanım. Bir atlıyorum diğerine, üçüncü, bir atlıyorum diğerine, dördüncü, bir atlıyorum diğerine, sanırım beşinciydi. Bir atlıyorum diğerine, altı, bir atlıyorum diğerine, yedi, bir atlıyorum diğerine, sekiz ve bir atlıyorum diğerine, dokuz. Tekrar sayalım. En sonki beşli grubumuzdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ve sonuncu sık iğnemi bakın şurada iki zincir çekerek dönmüştüm. Bu araya batıyorum. Birinci trabzanım aynı yere, ikinci aynı yere, üç aynı yere, dört ve aynı yere beşinci trabzanımı yapıyorum. Bakın beşli grubumuz şu ayrı, dokuzuncu olan iki, dört, beş tane. Yine iki zincir çekerek dönüyorum. İlk trabzanımın belinden sık iğne yapmaya başlıyorum. Yine diğer tarafa belinden ilmek alarak sık iğne yaparak gidiyoruz. Şöyle ön taraftan göstermek istiyorum sizlere. Bakın gayet güzel oldu. İki dilimi tamamlamış olduk. Kenarlarımızda da herhangi bir girinti çıkıntı yok. Gayet düzgün ilerliyoruz bakın. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.